İnegölbelediyesi her yıl geleneksel olarak düzenlediği yıllık değerlendirme ve istişare toplantısını bu yıl doğal güzellikleriyle dikkat çeken Oylat Kaplıcaları'nda gerçekleştirdi.
Şelale yolu dediğimiz orman yolunun yapımıyla ilgili Orman Müdürlüğümüzden, bakanlığımızdan destek almıştık ve görüyoruz ki son dönemde de özellikle günübirlikçi ailelerin de kişilerin de geldiğini, çoğaldığını görüyoruz. Yine bu bölge içerisinde yeni bir tesis, yeni bir otel yapımıyla alakalı yürütülen çalışmalarımız var.
Toplantıda daire müdürleri 2025 yılı boyunca yapılan çalışmaları detaylı sunumlarla anlattı. Aynı zamanda 2026 yılı hedefleri ve yol haritası da masaya yatırıldı. Hem geride kalan yılın kapsamlı değerlendirmesi yapıldı hem de gelecek için planlar paylaşıldı.
Tabii yıl içerisinde yatırım yapabilmek için de bütçe hedefleri noktasında doğru bir öngörü ve doğru bir bütçe gerçekleşmesi gerekiyordu. Bu konuda da elhamdülillah bütçelerimiz tahmin ettiğimiz gibi, hedeflediğimiz gibi gerçekleştiğini öngörüyoruz.
Sunumların ardından Başkan Alper Taban meclis üyelerinin sorularını yanıtladı. Meclis üyeleri de sunumları puanladı ve en iyi sunum ödülleri verildi. Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Önder Kılıç'a birincilik ödülü takdim edildi.